Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir yeniden panç videosu çekelim dedik. Şöyle bir şey arkadaşlar. Panç videosunda takılan arkadaşımız çok. Her bir kanalımda belki de şu an en az 20 belki de 15 tane panç videom var. Her biri her tek tek anlatımlı olan ve hepsini bir seri halinde yaptığımız videomuz da var. Birçok var ama her seferinde takılıyorsunuz ve yorumlar çok yazan arkadaşımız var. Yeniden tekrardan başlayan bir arkadaşlarımız varsa <laughs> ve işleyemiyorum, sökülüyor, çıkıyor <laughs> diyorsanız da hepsini tek tek tekrardan size göstereceğim. İlk olarak şöyle bir kasnak alıyoruz. Bu kasnakların naylonu da var, tahta ahşabı da var. 15 TL'den başlayıp farklı farklı fiyatları var. Tabii siz içerisine havlu işleyeceksiniz de genellikle havlu çok kullanılıyor pançta. Havlu benim şu an elimde olmadığı için şöyle bir sert ketenden olan bezimizi aldık. Ve bunu havlumuzu eğer alıyorsanız da havlunun ön kısmı buraya gelecek şekilde yapıp arka kısmından işlemesini yapacağız ki ön kısmına yaptığımız işleme geçsin. Bunu da böylece kasnağa taktığınızda kasnağınızın ayağı kısmında iyice sert bir şekilde kapatıyorsunuz arkadaşlar ve yanlardan çektiriyorsunuz. Havlu alırken panç havlu işlemesi için alacağım dediğinizde alabilirsiniz. Tuhafiyelerden, internetlerden bunların siparişlerini rahatlıkla verebiliyorsunuz. Sert bir şekilde şöyle vurduğunuzda ses çıksın arkadaşlar. Bayağı bir gerginleştirin. Sökülmenin bir nedeni ise yaptığınız işlemedeki kullandığınız kumaşın yeterince gerginleşmemesinden dolayı da çok oluyor. Bunu kasnağınızı iyi bir şekilde gerginleştirdikten sonra bırakıyoruz. Şöyle bir setimiz var. Şu anki fiyatları arkadaşlar 20-25 TL arasında değişiyor ve farklı markalara ait farklı şekilde de fiyatlama oluyor. Şu telden iki tane oluyor. Ben bunun birini verdim. O yüzden benimki tek. İki tane şöyle tel ipimizi geçirmek için telimiz oluyor. Bir tane panç iğnemiz oluyor içerisinde iğnesi olan. İki tane de ayrıyeten var. Kalın olan, en kalın olanı arkadaşlar keten işlemi. Keten tarzı böyle çok kalın kumaşlarda kullanıyoruz. En ince olanı ince kumaş tarzı. Bu bohça kenarı olsun tarzı, ipek tarzı kumaşlarda kullanıyoruz. Orta olanı, iğnemde takılı olanı ise havlularda işlemede kullanıyoruz. Ve diğer kullandığımız iplerimiz ise alırken panç ipi. Söylerseniz de rahatlıkla alabilirsiniz. 3,5 TL Demet'in pırıl.
işleme iplerini alıyorsunuz. Bunların penye ipleri de var ama şöyle simli olanı alırsanız da daha iyi olur. Çünkü kullandığınızda parlaklık özelliği olduğu için yaptığınız işlemeyi daha güzel gösteriyor. Bundan benim bir sürü var. <laughs> Şöyle bütün hepsini kullandım ve artık daha panç yapmıyorum. Çünkü ellerim, parmaklarım ucu yoruluyor arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra bayağı güzel siparişler alabiliyorsunuz. Rahatlıkla işlemeler yapabiliyorsunuz. Önemli <laughs> olan sadece yapmanız. İlk başlayan arkadaşlarım varsa mutlaka havlu alırken arkadaşlar desenli havlu almanızı tavsiye ederim. Bunların düzü de var panç havluların ama size desenli havlu almanızı tavsiye ederim. Çünkü ilk başladığınız zaman zor oluyor. Eğer yok düz bir havlu aldım <laughs> diyorsanız da bu arka kısmına kendiniz çizim yapabiliyorsunuz. Güzel şekilde çizim yapan arkadaşlarımız da oluyor. Çiçek, böcek, isim, yazı bu tarz şeyleri yapıyorsunuz. Ama eğer yazı yazacaksanız havlunuza mutlaka isimleri tersten koyuyorsunuz. Buna ait videom var kanalımda harfli olarak panç havluları. Oradan rahatlıkla izleyip bakabilirsiniz. Orada ben size tek tek gösteriyorum. Şu an tam yeni <laughs> başlayan arkadaşlarım için çekim yaptığım için onlara pek girmedim. Desen falan da çizmedim. Şöyle normal herhangi bir şekilde sadece işlemede nasıl sökülmez <laughs> diye konusu olan ona geleceğiz. Şimdi paketimizi açıyoruz. Açtıktan sonra şu iğne genellikle takılı oluyor. Hemen göstereceğim. Ben takılı üzerinde olarak almıştım ama şimdi çıkartıp size göstereceğim. Şu orta kalın, en orta kalınlıkta olan iğneyi kullanıyoruz. Ama şöyle çıkartayım. Bazen takılı olmayabiliyor. Şu şekilde de olabiliyor. Böyle boş şekilde iğneniz olabiliyor. Hemen getiriyorsunuz. Mutlaka iğnenizde şu yayın takılı olmasına dikkat edin. Çünkü bakın şu iğnede benim yay yok. Kullandığım zaman buradaki yayı ya da diğerdeki yayı alıp getirip iğneme takıyorum. Bu yayın mutlaka takılı olmasına dikkat edin. Bir sökülme nedenimiz de bu arkadaşlar. En orta kalınlıkta olan arkadaşlar havluda kullanıyoruz. Ne ince ne çok kalın. En ortayı alıyoruz. Yayımızı takıyoruz. Getiriyoruz. İğnemizin kapağını açıp içerisine iğnemizi bırakıyoruz. Şimdi ayar kısmına geleceğiz. Benim kullandığım ayar 4 ile 6 arasında olan kısım. Sonra büyüttürüyorum. İğneyi sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Ayarımız budur. Şuradaki arkadaşlar iğnede ne kadar çok dışarıya iğnenizi çıkartırsanız da o kadar kalın, kabarıklı şekilde işleme yaparsınız. Yani iğnenizin ucu çok kısa şurada olursa az kabartılı işleme yapmış olursunuz. Ben daha biraz çok dışarı veriyorum ki yaptığım işleme mutlaka biraz kabarıklı olsun. Böyle bir taktıktan sonra hemen kapağımızı iğnemizden kapatıyoruz. Geliyoruz hemen.
Telimi aldım. Bunu ip geçireceğiz. Şöyle bir telimiz var arkadaşlar. Herhangi bir şu mor ipten yapalım. İpin ucunu bulursam tabii göstereceğim. Bayağı bir ipin ucu neredeyse yok desem. Evet. Şu ipimizin ucunu aldık. İlk önce geliyoruz. Şöyle yakından da göstereyim. İğnemin iç kısmında bir yuvarlak. Orada telimizi geçirdim. Şimdi iğnenin şuradan çıkacak telimiz. Getirdikten sonra telimiz çıktı. Hemen getiriyorum. İpimi iki telin arasından bırakıyorum. Daha sonradan da ipimi, teli çekiyorum. Geçirdiğim yerden çıkarttık. Şimdi arkadaşlar eğer direkt bu iğneyi böyle takıp işleme yaparsanız tutmaz. Sökülür. Şimdi göstereceğim hemen. Sökülme nedenimiz biri bu. Bir diğer <laughs> sebebi de bu. Şunu direkt alır böyle işleme yaparsanız da kendi kendine sökülür bu. Bunun şu ucunda bir tane daha şöyle yakından göstereyim. Yuvarlak şu kısımda, şu tam iğnemizin şu ucunda bir yuvarlak kısım daha var. Oradan da telimizi geçirip ipimizi oradan geçireceğiz. Yani ipi iki yerden geçiriyorsunuz. Bir şu iğnenin iç kısmından, bir de iğnemizin şu dış kısmında olan küçük bir yuvarlak var oradan. Hemen onu da göstereyim. Teli getirdim, hemen geçirdim. Geçirdikten sonra ipimi telin arasına bırakacağım. Bunu da hemen verdikten, tabii geçirebilirsem göstereceğim hemen. Bunu da hemen verdikten sonra buradan çıkarttım. Gördüğünüz gibi ipimi iki şekilde iki yerden geçirdim arkadaşlar. Mutlaka buna dikkat edin. Bir sökülme nedenimiz bu çünkü. Bunu ip ayarımı yapıyorum. Çok fazla uzun da tutmuyorum. Şöyle yaptıktan sonra tersten havlumuz kullanıyorsaksa kumaşımızı ters olan bölümünü alıyorum. Hemen iğnemin iç kısmı dışa gelecek şekilde hemen işlememi yapıyorum. İğnemi geçirdim. Hemen çok aralık bırakmadan diğerine geçiyorum. Böylece işlememizi yapmış oluyoruz. İp kendiliğinden geliyor. İpi falan koparmayın arkadaşlar. Tüm şekilde böyle bir kenarda dursun. Ve böylece işlememizi yapmış oluyoruz. Böyle devam ediyoruz. Tabi desenli olsa gösterecektim size. Desenin etrafını doluyoruz. Sonra içerisine dolgusunu veriyoruz. Ve dışarıdan da şöyle kabartıklı işlemimizi yapmış oluyoruz. Biraz yapayım, hemen size göstereyim.
İç kısmını bu sefer her bir şekilde iğnenizi çeviriyorsunuz. İç kısmı size gelecek şekilde bu sefer çevirdim ve içerisini dolduruyoruz. Böyle devam ediyorsunuz. Tabii benim bezimin yanları açık olduğu için fazla şu an gergin olarak görünmüyor arkadaşlar. Bu tarz şeylerde kullanıyorsunuz. Mutlaka daha gergin oldu mu daha rahat işlemenizi yapabilirsiniz. Böylece devam ediyoruz. Eğer işleminiz bittiyse hemen böyle ipinizi bir yandan parmağınızla tutup diğer yandan ipinizi çekiyorsunuz. Fazla bir aralık ip bırakmadan kesip bırakıyorsunuz. Kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Hiç ipinizi yeniden çıkarmıyorsunuz. Böylece işlemeniz olmuş oluyor arkadaşlar. Mutlaka gerginleştiriyoruz. İğnemizin iki uç kısmında olan yerde iğnemizi geçiriyoruz ve ayar kısmında eğer gerçekten kabartılı istiyorsanız da 4 ile 6 arasında ayarınızı yapıp kullanabilirsiniz ve orta olan iğnemizi kullanıyoruz havlularda. Umarım <laughs> artık arkadaşlar işlemede sökülme sorunları olmaz. Sökülme için çektim. Umarım artık herkes rahatlıkla pançını yapabilir. Eğer ben bu videodan pek bir şey <laughs> anlamadım, yapamadım diyorsanız da yeni başlayanlar için panç işlemesi nasıl yapılır, panç yapıyorum, panç nasıl tutkallama işlemi olur, yapıştırma işlemi olur, bir sürü kanalımda <laughs> videosu var. Oradan rahatlıkla girip bakıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.